Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyun oynuyoruz. Bu oyun bir savaş savaş oyunu yani. Savaş oyunu. Fa arkadaşlar bunu indirebilirsiniz. Ee, birincisi.
Ne çekiyorlar?
Arkadaşlar Toprak Koç oyunları yazın. İlk baştakine basın.
Arkadaşlar Toprak Koç'tan indirirseniz sıfır sıfır indirirseniz bir de bunu indirirseniz hileli olur. Toprak Koç hileli yapmış.
Arkadaşlar e, şu anda ben hileli oynuyorum bunu.
Toprak Koç'tan indirdiğinizde hileli.
Evet. Başka yerden indir.
O bost.
Oha arkadaşlar boss'a bakın. Ölmüyor. Kaç canı kaldı la?
Ölüyor. O, bu çok zor ölüyor. Üçüncü boss bakın.
Üçüncü arkadaşlar şu anda ben bir bugün iki boss'u geçtim. Üçüncü boss'tayım. Oha! Bir kadarcık götürdüm. Arkadaşlar hileli olduğum için
Arkadaşlar bu paralı bir oyun değil mi abi?
paralı oyunda ama
Play Store'da e, paralı bir oyun.
arkadaşlar biz ücretsiz olarak indirdik. Oha, çüş ya, ne kadar güçlü. Yok, ben vazgeçeceğim çık. O ko- kolay bölüme gidelim biz. Şuna gelelim arkadaşlar. Bunu niye seçilmiyor bilmiyorum. Bundan dolayı da herhalde dur. Şuraya gidiyoruz. Adam. Bassana. Bastı. Şunu çıkart şurada. Şunu seçin arkadaşlar. Şimdi kadar. Gene aynı. Galiba böyle. Elbette bir şunu seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha dün indirdim.
Canım
Kuzenim oynuyor.
akşam.
Dün akşam indirdim kuzenim. Şu anda güçlü zırhlar da var arkadaşlar.
Evet.
Yani kılıçlar, çeşitler var.
Aa!
Toprak Koç'tan indirebilirsiniz.
Arkadaşlar orada Toprak Koç olmasına gerek yok. Android e, oyunculuk yazıp çıkar değil mi abi? O Android Yuluf ve Toprak Koç yazarsa bak.
Android Kup.
Oo! G L O P.
Arkadaşlar başka adamlara da geçebiliyoruz, yardımcılara. Şu anda mavi olan yardımcım benim, mavi takım, mavi adamı. Arkadaşlar şu anda e, kırmızıyı. Aa bak şu anda benim kullandığım adam Aa, e, on seviye. Aa, şu, şu mavi olan da sekiz seviye şimdiki. Arkadaşlar hileli olduğum için silahların gücünü full yapıyor. Ve de combo. Ve özel combo. Neyse arkadaşlar ilk bölümden ben kısa yapayım. Özel combo. İyi günler, abone ve beğenmeyi. Her neyse dur şu, şunu öldürelim. Şunları. İyi günler, abone ve beğenmeyi unutmayın. Güle güle.